Gençler merhabalar. E, Meraklısına Mekanik kitabından bir soru seçtim bugün için. E, bir çarpışma sorusu. Hikayeyi aşağıya yazdım. E, soruyu şöyle kısaca özetleyelim. M kütleli iki tane cisim L uzunluğunda bir çubukla birbirine bağlanmışlar ve artı x yönünde V hızıyla hareket ediyorlar. iki M kütleli bir cisim de eksi yönde V hızıyla hareket ediyor ve bir çarpışma gerçekleşiyor. Esnek bir çarpışma olduğunu söylüyor soru. Ve çarpışmadan sonra bu K cismi artı yönde V bölü üç hızıyla geriye dönüyormuş. Diyor ki bu M kütleli cisimlerin dönme açısal hızı nedir? Ee, şimdi soru şu. Yani burada şu M kütleli ve e, şu M kütleli cisimler bu tarafa doğru V hızıyla giderken eğer bu iki M kütleli cisim bu tarafa doğru fırlatıldığında kütle merkezleri çakışacak şekilde, yani merkezi esnek bir çarpışma gerçekleşseydi o zaman bu cisimlerde bir dönme olmazdı. Kütle merkezi çarpıştı. Bu bu tarafa yansıyorsa bu da bu tarafa, ilk momentum son momentum eşitliği yazar, sonuca ulaşırdık. Ama e, merkezi bir çarpışma değil. Yani burada şu kütleler var. E, şuradan bir çubukla birbirine bağlanmışlar. Birbirlerine alışveriş yapabiliyorlar. Bu iki M kütleli cisim tam şu hizadan çarpıyor. Yani şu da V hızıyla gidiyor, şu da V hızıyla gidiyor. Daha doğrusu kütle merkezi V hızıyla gidiyor. Aynı şey. Bu buna çarptıktan sonra yaşanan şey şu. Bu cisim şu cisme bu tarafa doğru bir kuvvet uyguluyor. Bu da buna bu tarafa doğru bir kuvvet uyguluyor çarpışmada. Zaten bu kuvvet bu iki M kütleli cismi şu tarafa doğru V bölü üç hızıyla geri göndermiş. Peki bu cisme ne oluyor? Bu uygulanan kuvvet bu cisme bu tarafa doğru bir hız vermek istiyor ama bu uygulanan kuvvetin kütle merkezine göre bir torku var. Kütle merkezi etrafında bu cisim dönmeye başlıyor. Daha doğrusu şöyle diyebilirim. Yani bu çubuk şu tarafa gidiyor. Ben buradan bir kuvvet uyguladığımda kütle merkezinin eylemsizliği gereği bu kütle merkezi hala hareket etmek istiyor ve dönmeye başlıyor. Tamam. Aslında anlaşılır bir şey ama nedense ben kafayı taktım buna. Yani neden dönüyor? Kütle merkezlerinde çarpışma olsaydı dönme olmayacaktı. Uçtan çarptığı için dönecek. Tamam. Yani neticede bu çubuk dönecek ve bir de hareket olacak. Yani hem dönme hem ilerleme hareketi olacak. Ee, onu şöyle alalım. Şurada bir M kütleli cisim ve şurada E, bir çubukla bağlanmışlardı. Çarpıştıktan sonra bu iki M kütleli cisim şu tarafa doğru V bölü üç hızıyla gidiyordu. E, bunların bir yer değiştirmeden kaynaklanan hızı var. Bir de dönmeden kaynaklanan açısal hızları var. Şimdi cevap burada var. Bir kere momentum korunumu yazarsak, e, momentum korunumu, ilk momentum son momentuma eşit olmalı. İlk momentum toplamda sıfır. Çünkü iki tane M kütleli cisimler artı yönde V ile gidiyor. Yani artı iki M V. Ee, bir de şu eksi iki M V var. İlk momentum sıfır olduğuna göre son momentum da toplamda sıfır olmalı. Yani bu iki M kütleli cisim V bölü üçte gittiğine göre bu toplamdaki iki M kütleli cismin kütle merkezi şu tarafa doğru V bölü üçte gitmeli. Burada bir dert yok. Yani bu çubuk hem dönecek hem de kütle merkezi şu tarafa doğru V bölü üç hızıyla gidecek. Bir yandan dönerken bir yandan yer değiştiriyor. Dönme hızına da pardon e, ne diyelim? Omega diyelim. Tamam. Şimdi zaten esnek çarpışmada momentum korunumunu yazdık. Bir de enerji korunumu yazacağız artık. Yani ilk enerji son enerji yazacağız. İlk başta ne var? M, M, iki M daha. Toplamda dört M kütlesi V hızıyla hareket ettiği için bir bölü iki dört M V kare diyebilirim. İkinci durumda ne var? Bu M kütleli cisim, bu M kütleli cisim ve bu iki M kütleli cisim hepsi V bölü üçte hareket ediyor. Yani bir bölü iki dört M V bölü üçün karesi bir kinetik var. Bir de dönme kinetiği var. Dönme kinetiği de bir bölü iki I omega kareydi. Tamam, yani şimdi burayı düzenleyelim. Şu iki M V kare eşittir. Şuna şu gitti, iki kaldı. iki M V kare bölü dokuz artı bir bölü iki I omega kare. Hatta bunu şu M kütleli ve şu M kütleli cisimler kütle merkezi etrafında dönerken ki eylemsizlik momenti nedir? Ya hocam eylemsizlik momenti dediğimiz şey kabaca M R kareydi. Yani bu M kütlesi L bölü iki uzaklıkta, ötekisi de L bölü iki uzaklıkta. Yani toplam ne olmuş oldu? iki tane M L kare bölü dört olmuş oldu. Onu da artık yerine yazalım. Hatta şunu şu tarafa atalım. ikiden iki bölü dokuz çıkarsa on altı bölü dokuz M V kare eşittir bir bölü iki I yerine M L kare bölü dörtten iki tane var demiştik. Çarpı omega kare. Evet, sanırım mesele tamamlandı. Artık toparlayalım. on altı bölü dokuz M V kare. Ee, şu iki ile şu iki gitti. M L kare bölü dört omega kare. Hatta buradan da E, omega'yı çekersek omega altmış beş e, şey pardon altmış dört bölü dokuz m'ler de gitsin. altmış dört bölü dokuz e, şu gitmişti. Bir an gene kafa kaydı. altmış dört bölü dokuz V kare bölü L kare. Her iki tarafın kare kökünü aldığımda sekiz bölü üç V bölü L. Bir an dikkatim dağıldı ama hatta şunu küçültelim, hepsi bir yerde dursun. E, anlaşıldı diye düşünüyorum. Neticede merkezi olmayan bir esnek çarpışma yaptığı için e, bu şekilde buluyoruz. Görüşmek üzere gençler, hoşça kalın.